Herkese merhaba. Bu ders videosunda 3. tip has olmayan integrali inceleyeceğiz. Önceki videolarda 1. ve 2. tipi incelemiştik. 1. tip has olmayan integrallerde integrant sınırsızdı. Bazı noktalar için, bazı noktalar civarında. İkinci tip has olmayan integrallerde integral aralığımızda bir sınırsızlık mevcuttu. Üçüncü tip has olmayan integrallerde ise bu iki durumun karma durumunu içeren durumlar için konuşacağız. Şimdi A'dan B'ye fx dx integrali için A'nın sonsuz veya B'nin sonsuz olduğu durumlar için konuşacağız ve içeriden bir noktada benim için fonksiyon sınırlayamayacağım kadar büyük olsun diyor. Bu durumda A'dan B'ye fx dx integralini A'dan C'ye artı C'den B'ye şeklinde yazıp birinci ve ikinci tipteki tanımlardan faydalanacağız. Şöyle aşağıya bir örnek yapalım. Nasıl faydalanabiliriz? Örneğin eksi sonsuzdan 5'e 1 bölü ne bileyim x kare dx olsun. Bu videoda bunun parçalanışını gösterelim. Hesaplamayı soru çözüm videosunda zaten ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Şimdi sıfırda problem çıkarıyor. Bir de alt integral sınırım eksi sonsuz. Dolayısıyla bunu şöyle yazacağım. Eksi sonsuzdan sıfıra 1 bölü x kare dx artı sıfırdan 5'e 1 bölü x kare dx. Şimdi şu artık benim için bu kaçıncı tip bir integral? Birinci tip bir has olmayan integral. Şimdi şurada da problem var. Bu hala ikinci tip özür dilerim. Üçüncü tip has olmayan integral. Çünkü üst sınırda da problem var. Alt sınırda da problem var. Dolayısıyla bunu da şöyle yazacağım. Söyleyemedim. Sıkıntı çıkarmayan bir nokta için eksi sonsuzdan mesela kaç alalım? Eksi 2'ye 1 bölü x kare dx artı eksi 2'den 0'a 1 bölü x kare dx artı en son zaten 0'dan 5'e yazmıştık. 1 bölü x kare dx. Şimdi şu arkadaşa bakıyorum. Bu ikinci tip. Güzel. Bunu hesaplamayı biliyorum. Bu arkadaşa bakıyorum. Birinci tip. Bu arkadaş zaten daha önceden söylemiştik. Birinci tip has olmayan integral. Yani üçüncü tip varsa sadece yapacağım işlem sınırlarla oynayıp bu fonksiyonu, bu has olmayan integrali has olmayan integraller toplamı şeklinde yazıp daha önceki bilgilerimden faydalanmak. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.